Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kedi Limoş'la oyun saatimiz. Biraz teras, biraz balkon. Sonra içeri gireceğiz. <laughs> Limon. Limon. Nereye bakıyorsun sen? Sarı kafa bak, buraya ne koyacağım. <laughs> Bekle, vereceğim, bekle. Al. Al. Buyur al. Ama atma. <laughs> Bu sefer başka bir yere attın Limoş, veremeyeceğim sana. Gel. Gel biraz malt yiyelim hadi. Al. Ne oldu? Al bakalım. Tam nohut büyüklüğü kadar veriyorum ama gerisini kendisi yalıyor. Sanki veriyormuşum gibi. Kenarları kurumuş zaten, onları yiyemiyor da. <laughs> Limon. <laughs> Kocaman dilim var Limoş. Yeter mi? Sıkmıyorum, öyle kendisi yalanıyor işte. Nohut büyüklüğü yeter gün içerisinde. Bir günlük. Yuttu. Dur. Dur. Tamam. Yuttuğu tüyleri atmasına yardımcı oluyor. <laughs> Tamam, yeter. Tertemiz yaptın. Limoş. Takipçilerine merhaba de. Oo, daha şimdi temizlenecek 2 saat. Bana bak bana. Sarı kedi. Sarı pişo. Buraya bak. <laughs> Limoşum. Oyuncaklarını arıyorum. Az önce bir tanesini düşürdü buraya. Bir dur, kadrajından çıkmadı mı? Tamam, ben bulacağım şimdi sana. Nereye attı? <laughs> Bulamadım. Aa, buradaymış. Al. Al. Al bakalım. E, atma. Al. Al. Al bakalım. <laughs> Alacağım. Halil İbrahim Yıldız. Merhabalar Kedi Limon'dan. Hepinize sevgiler. İyi akşamlar diliyoruz. Limoş'um İyice uykusunu aldı. Terasa çıktık. Terasta size video çekemiyorum. Çok ses oluyor dışarıda. <clears throat> Yani canlı yayın yapamıyoruz en azından. Balkon daha ideal. Evde de gidip kanepelerin altına giriyor. O yüzden balkonu tercih ediyoruz. Açeli Hanım. Teşekkür ederim Halil İbrahim Bey. Kedimiz çok tatlı, evet. Açeli Hanım, ben canlı yayına nasıl alınıyor pek bir bilgi sahibi değilim bu konuda. Ne yapalım? <laughs> Limonun birçok yerde yuvası var. Genelde üst katta kalıyor bir odada. Balkonda da var. Terasta da biz dışarıda terasta olduğumuz sürece terasta kalabiliyor. Gel atayım mı? 1, 2, 3. Bak, Eymen gelmiş Limoş. Hoş geldiniz.
<laughs> Bu kedi bayağı bir oyuncu bir kedi. Top çok seviyor, topla oynamayı. Lastiklere bayılır. Limoş. Bak buraya koydum. Gel. Gel hadi. Çantasına girmeye çalışıyor. Dışarı çıkalım gezelim diye. Limoş'um. Başladık yalanmaya. Gel seni bir yukarı alayım gel. Hop. Ay kızdı bana. Gel. Hop. Hı. Şurada durursan. Niye yalanıyorsun sen? Oo, sinirlendi. Sevelim gel bir sevelim. Seni seveyim ben. Ne var orada? Kuşçu Limoş. <laughs> Hayır hayır hayır, canlı yayındayız. Canlı yayında böyle şeyler yapılmaz. Limoş çok ayıp. <laughs> Saldırıya uğradım canlı yayında. Mama vereyim mi oğluma? Mama vereyim mi oğluma? Gel. Bak. Limon. Limoş. Ne yaptın sen az önce? Hı? <laughs> Mama vereyim mi oğluşuma? Hı? Ton balığı yer misin? Getireyim mi? Limon ton balığını çok sever. Ama yaş mama hiç yemez. Hangisini alırsam alayım. Sadece Proplan'ın kısır kedi mamasını yiyor. Bir de ton balığı yiyor. Başka bir şey yemiyor. Ha bir de Kars kaşarına bayılır ama çok fazla veremiyoruz. Van otlu peyniri de tercihidir. <laughs> Versem her gün yer. Hepsini yer ama tuzlu malum, zararlı. Çok nadir tattırıyoruz sadece Limoş'a. Değil mi Limoşko? Şimdi dışarı çıkamadığı zamanlar çok sinirli oluyor bu yaramaz kedi. Gel. Gel hadi. Biraz daha boş boş yalan şunu. Hadi. <laughs> İlgi istiyor da. Maşallah sayesinde kollarım harita gibi.
Sırf şu dilini çıkarsın diye sıkmıyorum yani. <laughs> Sıkma, hani zaten yedirdim. Malt bu. Tüyleri, yuttuğu tüyleri dışkı yoluyla dışarı atsın diye veriliyor. Şu an sadece yalasın diye işte tutuyorum yani, kandırıyorum onu. Çok fazla verirseniz ishal olur. Takip ederim tabii ki. Şu dilin tatlılığına <laughs> bakar mısınız? Sarı böcük. Sarı böcük, beni rezil ettin canlı yayında. Isırdın beni. Evet, fazla verirsek hem kilolu olur hem zararlı. O yüzden günde bir nohut tanesi yeterli. <laughs> Korkuyorum senden ya. <laughs> Agresifleşmene gerek yok. Seviyorum. Sevemez miyim? Ay! Hadi temizlen. Ama sana küstüm. Haberin olsun. Isırdın beni. Evet, o çok temiz bir kedidir. Ben dokunduğum zaman hemen ya da herhangi biri sevdiği zaman anında yarım saat yalanır. Bizden bugünlük bu kadar. Tüm takipçilerimize sevgilerimizi gönderiyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Videolarımız zaten kısa ve çok keyifli. Ben bazı videolarda varım. Memati kardeş. <laughs> Oradan bulabilirsin ama şu an canlı yayına çıkamayacağım maalesef. Sonra görüşmek üzere. Defne Hanım, sizi gördüğüme çok sevindim. Evet, kediler bizim dokunmamıza izin vermiyor. Her şeyi kendileri yapabiliyorlar ama bize maalesef hiçbir şey için izin vermiyorlar. Bu limoşko kafa da öyle. Yaramaz kedi. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Videolarımıza güzel yorumlarınızı bekliyoruz. İyi akşamlar.